O Hamza gidersen olacağı bu.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Hem insan hasta olunca doktora gider.
Bugün sizlerle birlikte e, mail'a nasıl e, ab abone diyorum ya, kaydolursunuz onu göstereceğim.
Komşularına gelsene önce. Allah beni bildiği gibi yapsın. Bilemedim ben. Hamza doktora gitmesi.
Şimdi e, nasıl yapılır kanalına yayınlanacak bu video. Evet, lütfen izleyin. Bir dakika şimdi. Açılsın abi.
Evet duyuyorum. Ee? Aa. Ee?
Şimdi biz e, şimdi oturum açacağız.
Ne yapalım şimdi?
E, oturum açmak için de ben kendi
Geç kaldık. Elimizden bir şey gelmez mi?
e-postamı kullanacağım.
Mami!
Com
Ay, gözünüzü lahmacun!
nokta tr üç on bir iki sıfır sıfır altı.
Beynimiz lahmacun süreli gitti.
Oturumu açık bırakın. E, hesap adı veya parola yanlış, lütfen tekrar deneyin.
Allah'ım!
Bir hesap, bir tane hesap oluşturalım.
Arkadaşlar bir saniye odak kaydı.
Şimdi e, Microsoft
Arkadaşlar!
Şimdi Microsoft hesabı oluşturacağız.
Görünüyorsun. Çok kötü.
Emirhan diyelim.
Çok kötü.
Bir dakika. Şöyle Emirhan diyelim. Şöyle açıkça zaten bende çıkıyor.
Abi sen film çektirdin mi? Çektirdim. Ver bakayım. İşte film burada. Ben bu filmi daha önce gördüm. Seninki devam filmi Hüseyin abi. Bakayım bakayım bakayım. Ben bu filmin sonunu biliyorum.
Com nokta t.
Adam gececi.
Bu e-posta adresi ayrılmış ne?
Filmde enişte oynamıştı.
Göz
Sonra da gitti adam. Ama ya böyle şey olur mu kardeşim?
he outlook nokta
Filmin sonu da söylüyor. Ben gördüm. Şurada kara bir leke var. Açıp bakmamız lazım. Bak nereden şimdi ya? Neden benzerliği bakıp çıkacağım.
c
Bırak açsınlar şey. Ne olacak yani açsalar? Benim küçükken apandis ameliyatı olmuş arkadaşım var. Çekilin. Bu işlerden anlarım. Vallahi geldiniz içim açıldı.
nokta com
Sağ olun. Çekilin bakayım şöyle. Hop. Şey. Oğlum. İçinde fırın çıktı. Evet ya. Çocuk yine çalmak istiyor. İçinde kalmış.
outlook nokta com vereyim. Vallahi burada outlook nokta com, hotmail nokta com.
Alayım. Bu ne İbrahim?
Bunu şimdi çok sinirleneceksiniz.
Şimdi.
Ben, ben sinirlendiğimden öyle yapıyorum. Şimdi bir düşüneyim e-posta. Ne olabilir ki?
Şöyle ben şu, şu, şunu, şunu Allah'ım ya.
Hastalık bu. Hep şansmışlar.
Com. Bu ev başkalarına ait.
Hüseyin Bey,
Allah'ım ya.
hiçbir şeyiniz yok. Göz gibisiniz. Sizin gözler bozuk. Adam, adam soymuşlar. Akrabalarıma içimi döktüm. Ama olur mu böyle şey ya?
Good
İçinin dışına çıkarmışsınız adamı.
log nokta com nokta tr. A.
İçim içime sığmıyor.
Bana ne haber?
Hala ya.
Allah'ım burası çok şey ya.
Şu durumda. Ameliyat gerekirse biz yaparız kardeşim. Yapmadınız ama. Benim eniştem de gelmişti.
Of.
Bana bakamadınız, o da gitti. Canım.
Biz bundan hesap açmayalım abi. Biz buradan hesap aç.
Enişte de hiçbir şey yok.
Biz arkadaşlar videoyu değiştirdim şu an.
Sürekli hastaneye
Oyun oynayalım hadi. Ee,
gidiyor. Bana taşındı. Nasıl ya?
e, şimdi oyun oynayalım.
Karetta karettalara tutunarak.
Ama oyun skorunu oynayalım ya. Daha güzel oyun skor. Şöyle. Oyun skorda bugün oyun oynayacağız. Ee, bir öyle. Şimdi bugün biz ameliyat ameliyat oynayalım. Ameliyat oynayalım. Şimdi ameliyatta ne yapak? Ee, şimdi ameliyatta aşağı inelim şöyle bir. Başka ameliyat var. İki.
Misafirlerim var, yirmi dört saat sıcak su lazım. İşte bakın sıcak su, hadi ikişer, ikişer,
Beyin operasyonu var. Kalp pili ameliyatı, bademcik ameliyatı, diz, kulak, omurga, mide, diş, deri ameliyatı, e, apandis, kurbağa ameliyatı, göz ameliyatı, kalp ameliyatı, bacak ameliyatı, burun ameliyatı. Biz biz bademcik ameliyatından başlayalım. Hadi bakalım. Allah'ın emri peygamberin kabriyle güzel bir
Çıkarmak. Türk Telekom Prime buralara özel.
sıkıntı yok.
Şimdi on gigabayt cepten internet tarife.
Bak.
Yurt dışında kullanabileceğiniz yirmi gigabayt ücretsiz internetle birlikte elli dokuz lira.
Reklam verme, reklam verme. Reklam verirsen YouTube seni paralar Emirhan.
Üstelik cep telefonu ile internet veya ev telefonu olanlar indirim fırsatıyla sadece kırk dokuz lira.
Nasıl yapılır da oyun ilk görünüş. Oyun da gelecek biliyorsunuz.
Siz de Prime tarifelerine gelin, size özel birçok benzersiz ayrıcalıktan yararlanın.
Vlog da gelecek.
Türk Telekom Prime, hayat kimine sıradan, Prime yanar.
Play, play, evet.
Biz bunu Türkçe'ye çevirelim. Bademciklerini alacağım evladım. Evet bak uyarı. Bu oyun görsel ameliyat tezahürlerini de içermektedir. Evde denemeyin. Bu şu, şu tonisi olmuş ve bademciklerin iltihaplanmasına sebep olmuş. Komplikasyona sağlamak için ameliyat ederek bademciklerini alma, almamız lazım. Ne biliyorsun, belki babası babası istemiyordur yani. İlla babası mı istemiyor? İlla babası annesi istemiyor. Belki annesi istemiyordur. Lan. İşte. Bunların ikisi yok mu ya? Yüz bin puan. Ben konsantre oluyorum da bu yok ya. Biz oyunu yeniden başlatalım. En iyisi, en iyisi yeniden başlat. Bak olmuyorsa en iyisi yeniden başlatmak he. Mürekkep bir koku. Dışarıda ateş ediyor. Nereye bakıyorum onu anlamadım. Şurası değil mi? Burası. Yeniden başlatın abi oyunu. Tabii ben bunu şimdi yayınlayacağım. Montajını yapacağım. Onu yapacağım. Bunu yapacağım. Şunu yapacağım. Tabii saat geçecek ya. Akşam ne yapak? Bir canlı yayın yapak mı? Yapak hadi. Yapak bir. Evet, akşam bir canlı yayın yapacağım. Sorularınız gelsin abi. Hatta altında da sorunuzu. Bunu evde yapmayın abi. Bunu evde yaparsanız sizi döverim. Bak bu bak benim asabımı bozma, bak bu. Heh tamam. Lütfen masadan antezisti. Gel buraya antezisti. Kalk burnuna. Düzgün dur la. Çevirelim şöyle. Vanayı açıyoruz. Vana. Direksiyon sağa dön. Dal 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 dal. Evet. Hemen gözlerini kapat. Harikasın doktor. Şimdi masada solunum tüpünü seçmelisin. Azıcık kısalım ya. Ses var değil mi? Siz benim sesimi duymuyorsunuz. Neydi? Harikasın doktor. Şimdi masada solunum tüpünü. Ay burnuna sokacağım. Ay, Oha! Yu! Öküz! Hayvan! Burnuna mı soktuk onu? Abo! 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 Ben iğrendim şu anda. Çok iğrendim. Ama Atakan doktor. Onu da, onu da mı içine sokayım? Yuh diyeceğim. Ağzını aç. He ağzını. Sen ne biçim badem? Buraya. Şimdi elektrotunu yakacağız değil mi? Ağda gibi bir şeyler. Ay çok iğrendim çok. Ay yaktı geçti oraya. Aa, aa. Adam ölüyor. Oğlum ne Gretchen grevi? Adam ölüyor adam. Bizi kaybet. Ay çekti abi çekti. Hop. Aa doğru çıkmış. Alamıyorum. Bunu alacağız. Ezberledim artık. Çekti abi. Şimdi bak. Ay yok la bunu istemiyorum. Bunu çek lan altını. Lan çek altını. Bunu salak mıdır nedir ya? Hı. Ay, arka plandan ses geliyor. Clamp'i. Clamp gel buraya. Clamp. Aldık abi. Bunu da aldık. Ay abi şundan iğrendim, çok iğrendim. Şimdi bundan. Sonra bunları çekeceğiz. Şimdi şu paneli seç. Şu paneli. Şu paneli. Su falan mı? Bunu çekeceğiz. Masanın aspor yazını seçme. Aspor. Aspor gel buraya. Böyle püf etme şekli. Lütfen radyatörü çıkar. Çıkar abi.
Bunu da çıkaralım. Evet. Bas, hastanın ameliyat sonrası alması gereken doğru ilacı seçmeliyiz çünkü kardeşim. Şimdi bu olabilir. Bu olabilir, bu olabilir ama bu. Aynen. Şimdi kardeşim senin bak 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 kar, bak kardeşim bak benimle dalga geçme ya. Senin ne biçim bademciğin varmış öyle. Senin var ya sen uyuyorsun ama senin burnuna böyle sopa gibi bir şey koyuyor. Yemin ederim. Abi ya. Yine bademcik ameliyatı. Bunu nasıl durdurabiliyoruz? Yani başka açamıyor. Başka açmış. Bunu ya bu lan bununla açmayacağım. Her şey lan. Doğru. Yok o susup da iyi giyotin nesnesini alacağız ya. Ya başka oynayalım mı? Ya harbiden başka oynayalım ya. Ee, en güzel oyun keşke en güzel oyunlarda vardır. Yani illa şey olmayacak ya. E, biliyorum video çok uzadı ama değer. Yeminle değer. Var ya bunun
Laktozsuz süt kolay sindirimi sayesinde size hafif bir gün sağlar.
Ana, ana.
Günlük insan
Ana.
Ya dur be.
Ya Allah kahretsin ya.
Mandalina
Yemin ederim ya içine oturmuyorum. Yemin ederim.
Klasik.
Evet. Ee, ne oynayalım? İyiyim. Hiçbir şey oynayamadım. Aynen hiçbir şey oynayamam. Videoları sona ererim. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar benden. E, siz e, çok güzelsiniz. Hmm, çok güzelsiniz ne demek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. E, ve beni tanımayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize.